İkinci vloga hoş geldiniz bebişlerim. Ama deli bir esneme tuttu, inanamıyorum. Balkonun üstünü böyle korkulu kapalı yapıyorlar. Bilmiyorum, bakalım ne olacak. Sanırım şuradaki balkonun üstünü kapatma, sundurma gibi yapıyorlar. Şimdi Eylül bizde. Aşağıda sağ olsun kayınvalidem taze fasulye pilav yapmış. Biz gelene kadar görümcem de oradaydı. Hep beraber oturduk, yemeğimizi yedik. Ama bana bir halsizlik çöktü, inanamazsınız şu anda. Aras Bey okuldan geldikten sonra ayağını pansuman yap dedim. Tentürdiyot tutmuş, koltuğa dökmüş. Şurayı görüyor musunuz? Sildim ama sanırım leke iki kere üç kere silmeye belki çıkar. Çünkü tentürdiyot genelde çıkan bir leke diye biliyorum. Kayınpederim gibi çalışıyorlar bahçede, saat 4'e geliyor. Ben de acayip bir halsizlik var. Sabah da bir de erken uyandım, hemen işlere koyulduğum için vücudumu dinlendirmedim. Şimdi bir yarım saat uzanacağım, kendime bir mola vereceğim. Şu yatağımı bir toplamam lazım. İkinci vlog biraz geç giriş yaptık. Şimdi yemekler yendiği için mayalı hamura acele etmeyeceğim. Akşama doğru yapacağım ki hem herkes acıksın, yiyebilsin. Sıcak sıcak. Çünkü hava sıcak. Maya bir 20 dakika 30 dakika şey yapacaktır. Mayalanacaktır hamur. Ondan dolayı dediğim gibi acele etmeyeceğim. Çok güzel esiyor. Yusuf kendini çok halsiz hissediyor. O da yemeğe geldi ama pek bir şey yemedi açıkçası. Ah, Tylenol Hot mu diyorlar, ne diyorlar, ondan alacak. Dedim ki gitme yukarıda biraz terle, kemikleri ağrıyormuş. Halsizlik var diyor. Tahminimce üşütmedir. Çünkü üşüttüğü zaman öyle oluyor bizde Yusuf. Ben daha üstümü değiştirmedim. Elimi yüzümü yıkadım sadece. Bu kaskı neden içeri getirmiş bilmiyorum. Kaskı dışarı çıkarmam lazım. Şöyle koyayım. Dışarıda hava çok sıcak. Gerçekten hava çok sıcak dışarıda. Yemek derdini o şekilde atlattık şükür. Aras da okuldan geldi, yedi. Ben de yedim. Çay da içtik. Görümcem de işine gitti. Yusuf dükkanına gitti. Aslında dedim yani 2 saat terleseydi kendine gelirdi. Yok dedi, gideceğim dedi. Ben sabah Aras'ın odasını toplamıştım. Şimdi böyle her şeyin bir yerde olduğuna bakmayın. Okuldan gelir gelmez onları yetiştirmiş dağıtmaya, halletmeye.
Kayınpederim de sıvı yağ almış aşağıya. Kızartmayı aşağıda yapacağız pişileri. Mayayı yoğuracağım sadece, aşağı ineceğim. Hamurla beraber. Şimdi şu yatağı bir toparlayalım. Şu perdeyi bir açalım. Güzelce bir essin. Şu yorganımı da atayım terasta, biraz havalansın. Çocuklar evde oyun oynamak istediler. Dedim oynayın ama ses yapmayın. Tabii önce ödev bitecek de ondan sonra. Eylül'ün de burnu kanamış. Eylül, doktora gittiniz mi bu sürekli burnun kanamasıyla?
Cuma günü gideceğiz.
Cuma mı? Randevu aldı mı annen?
Alacak cuma günü.
Tamam canım benim, tamam. Onun bak üstüne düşün, Allah korusun, tamam mı? Yani çünkü kanama.
Evet işte. Bile kanıyormuş.
Evet. Burnu çok sık sık kanıyor. Annesi cuma günü randevu almış, bir götürecekmiş bakalım. Songül abla çaya çağırdı, geçiyordum. Ben tam servis geliyordu. Servis çocukları indirdi. Ben tam mahalledeydim, arası aldım. Motorla getirdim eve kadar. Oradan Songül abla, Eylül'ün anneannesi, servis onların önünde iniyor ya. Ne yapıyorsun, gel çay içelim dedi. Dedim Songül abla gideyim. Maya falan, hamur mayalayacağım, işim var dedim. Tamam kızım dedi. Sonbaharda kelleniyor ağaçlar ya bu yavaş yavaş. Of. Bir şişe soğuk su çıkardım kendime, soğuk dolaptan. Sonra ellerinizi güzelce sabunlayın, tamam mı? Uzanırım. Eğer gözüm kapanırsa herhalde uyurum diye düşünüyorum. Ama pişiye niyetlendim ya. Bunu da yapmak istiyorum. Akşama Yusuf'a karabiberli bal yapacağım. Ondan sonra terlemesi lazım. Tahminimce üşüttü. Onun böyle evde benim birkaç tane şeyim var. Birkaç tüyom var. O böyle azıcık hastalandı mı, kemiği ağrıdı mı hemen böyle birkaç tane doğal kürlerimiz var. Onları uyguluyoruz. <sighs> Güzel rahat bir ev pijaması giyeyim de saçlarımı başıma bakar mısınız? Saçlarımı toplayayım. Çünkü arkada gördüğünüz rahat yatağa bir uzanayım. Yarım saat bir mola vereceğim kendime. Çocuklar da ödevlerini yapsınlar. Bu ödev işi. Aslında Eylül okuldan sonra böyle bir saat sonra falan gelseniz, günlük ödevlerinizi akşama kalmadan her gün böyle beraber yapsanız çok çok iyi olur.
Öyle olmaz mı? Hemen yap geç. İstediğin kadar oyna sabah.
Bak ben de aynı şeyi söylüyorum. Aras bütün gün oynuyor oynuyor. Akşam da uyumadan önce ödev çıkarıyor benim başıma.
Ben hep uyurum.
Ondan sonra elini çıkar ağzından. Ağzından çıkar elini.
Nasıl uyuyorum? He?
Uykunuz geliyor işte akşam saatleri de.
Elif.
Yapın yani böyle arkadaşça, bence günlük ödevlerinizi erkenden bitirin. Akşamında bir şeyiniz kalmasın. Tükenmez kalemle ödev yapılmaz oğlum. Yanlışın olduğu zaman düzeltemezsin. Nasıl düzelteceksin?
Bana verdi. Ben yazarken yanlış yazdım.
He, nasıl sildin? Silemedin.
Silemedim.
He?
Ama aklıma oradan bir şeyle uydurdum.
Beyazla mı?
Yo, bir şeyle yaptım.
İşte tükenmez kalem neden ödev yapılmaz? Çünkü yanlış olursa silme şansınız yok. Neyse, sizi öpüyorum çocuklar. Siz keyfinize bakın. Ben de anne de şurada yarım saat bir dinlenmece yapsın. Ay anam ay. Resmen bayılmışım yani. Saat 6'yı çeyrek geçiyor. Güneş batmış. Çocuklar ödevlerini yaptıktan sonra izin aldılar benden. Gittiler. Dışarıda bir malzemeci gene bir malzeme getirdi ama bilmiyorum kim. Ay ne uyumuşum ya. Şimdi iyi oldu ama halsizliğim gitti. Şu sıvı yağımı şöyle bir koyayım. Keşke şu ödevlerini falan kaldırsaydılar buradan. Şunlar Eylül'ün sanırım. Bu Eylül'ün. Gelince gide alır. Şimdi pişi yapacaktım da hamurumu hemen yoğurayım. Ev hala sıcaklığından hiçbir şey kaybetmiyor. Güneş batmış olsa da. Bu batikonu çok fazla sürme, yarayı çatlatır demişsiniz. Vallahi günde 2'ye düşüreceğim o zaman. Çünkü 3 kere sürüyorum doktorun dediği gibi. Bu tepsi aşağıdan kayınvalidemin yanından geldi. Dün yemek indirmiştim ya, onun temizleri. Şimdi ne yapalım biliyor musunuz? Aslında bir de bulaşık makinesi boşaltılacak. Ve şurası yerleştirilecek kirli. Bunlar ön yıkaması yapıldı. Ama en önce onlara oyalanmadan önce bir hamurumuzu biz sizinle yoğuralım. Mayalı hamurumuzu bir yoğuralım. Ondan sonra yaş mayadan yapacağım. 2,5 saatlik uyku. Neyse, zaten şey yapacaktım. Hani acelem yoktu. <laughs> Çam ağacı eteğime dolandı. Acelem yoktu çünkü zaten öğlen yemeği yenildiği için saat 3-4 gibi. Biraz fazla yaptım. Hem mayayı birazcık çözdürmek için ılık su lazım. Hem de kendime kahve yapacağım. Şu hamuru yoğurmam kasemde. Şimdi unum neyim varsa hemen bir çıkarayım. Geçen alışverişte maya almıştım.
Şurada yaş mayam var. Kuru maya da aldım şurada. Yaş maya da aldım. Akşam yemeği başka bir şey yapmayacağım. Bir de çay demlerim. Kayınvalidem dedi kızım bir sürü yemek yaptım dedi. Akşama yemek yapma. Benim dünden de yemeklerim var hala. Dün biliyorsunuz karnıyarık pilav yapmıştım şurada. Cacığım var. Onlar bugün bitsin. Bir Yusuf'u arayayım. Yusuf nasıl olmuş? Onu okudum ben. Yusuf dedi ki hele beni bir oku, böyle bir nazar duası. Okudum. Ondan sonra bütün onun ağırlığını üstüme aldım. Bayıldım herhalde. <laughs> Ne bileyim, öyle deriz biz kendi aramızda, öyle konuşuruz. Kayınvalidem diyor Yusuf'un nazarı, Yusuf'un diyor nazarı geçen, Yusuf'a geçen nazar ağır olduğu için diyor ben onu okuyamam diyor, kızım sen oku diyor. <laughs> Ay şaka bir yana. Bunu açmayı unutmuşuz. Şimdi telefonum şarjı daha az. Hem size telefon şarjı takayım hem de hamurumu mayalayayım. Şarjımı sabah götürmüştüm restoranda. Orada da taktım. Çekim yaparken gün içerisinde en az 1-2 kere şarj dolduruyorum yani. Yapacak bir şey yok. Televizyon açtım da onun müziği, reklam var. O müzikle şimdi bana tepsi yedireceğiz. Bir paket yapacağım. Ellerimi yıkadım güzelce. Maya tazecikmiş. Size bir şey söyleyeyim mi? Bu Aras'ın tentürdiyot döktüğü şey var ya, koltuk. Şöyle bir bardak suyla, ılık suyla böyle bunu mayalanmaya bırakacağız. Açtırayım mı önce? Tentürdiyotun rengi tam çıkmamış. Çilmiştim ya koltuğu. Şimdi ona biraz deterjan sıkacağız sizinle beraber. Bekleye dursun. O şey çalışsın yani. İlaç çalışsın. Normalde ben öğlen uykusunu hiç böyle, yani sabah uyandım mı tamam, geceye kadar hiç böyle ara uykuyu, şekerleme uykuyu sevmem açıkçası. Bugün öyle oldu. O şekerleme uyku olunca da başım bir tuhaf oluyor.
Şimdi şu gözlüğümüzü bir kaldıralım. Sizinle beraber hızlıca şu bulaşık makinemi bir boşaltalım. Tamam bebişlerim. Hamurumu güzelce yorgana serdim. Şimdi bir tane temizlemek için bez arıyorum da. Şu iyidir. Koltuğumu temizlemek için. Nemlendireceğim tabii ki. Kuru çünkü olmaz. Makinemi boşalttım. Islakları, kirleri yerleştirdim. Tezgahımı sildim. Hamurumu mayaladım ama maya şey olmadı, kabarmadı nedense. Nasıl yani? Şey yaparken kabarmadı. Ilık suyla beklettim ya. İnşallah mayam çalışır. Çünkü normalde biraz böyle kabarması gerekiyor. Gördüğünüz üzere. Oğlumun bana bugün yaptığı sürpriz. Sarılık çıkmıyor.
Ya maya kabarmadı ama ne kadar fazla bekletirsem o kadar kabarır. Ondan dolayı bekleteceğim. Acelem yok. Yusuf'un ta saat 10-11'e kadar geleceği vakte kadar vaktim var. Çünkü nefes nefese kaldım. Dediğim gibi hem evde yemeğim var hem aşağıda akşam yemeğimiz var. Öyle acil bir şey bekleyen bir durum yok. Bir şey özellikle şey için istedim sadece. Hani bugün kandil olduğu için herkese böyle dağıtayım, yesinler. Sarılık çıkıyor mu? Çıkmıyor. Yok. Koltuk şimdi o geri kuruyacak. O leke geri gün yüzüne çıkacak. Nedir bu koltuklardan çektiğimi bilmiyorum vallahi. Bebişlerim şimdi ikinci vlogu bitirip üçüncü vloga geçeceğim. Çünkü hamurumu mayaladım, sardım güzelce. Yorganda dinleniyor. Geçen şöyle bir yorum aldım. Ve yorumun beğenisi de olduğu için, yani beğenenler çok olduğu için demek ki henüz daha, tabii aileme yeni katılanlar da var. Feride'den gelenler oluyor. İşte benim yaptığım etiketlerden gelen oluyor. Geçenlerde mesela Amerika'ya selam olsun. Amerika'dan yeni bir izleyicim katıldı. Amerika'dan izliyormuş beni. Çok çok öpüyorum, seviyorum. Demem odur ki aileme yeni katılanlar olduğu için merak ettiğiniz konular oluyor. Şimdi yorum şöyleydi. Nigar'cığım kayınvaliden hep aşağıda ama yalnız mı yaşıyor? Kayınpederin nerede kalıyor? O kadıncağız hasta yalnız mı falan gibilerinden. Şimdi bebişlerim bizim kayınpederimin, daha doğrusu öyle söyleyeyim, işlettiği bir restoran var Çamyuva'da. Ve restoran genelde geceleri daha açık olduğu için daha bar tipi de aynı zamanda fırını var, ocakbaşı var ve ufak bir önde market var. Eski videolarıma giderseniz orada zaten restoran turlarında, restoran günlüklerimizde var bizim restoranttaki turlarımız, orada yaptığımız işlerimiz, çalışmalarımız falan. Görümcem marketle ilgileniyor, kayınpederim restoranla ilgileniyor. Ve orası öyle bir açık alan ki bahçeli falan. Orası da geceleri birinin zaten bu kadar malzemenin başında durması gerekiyor. Ayrıca orada da 1+1, 2+1 hemen hemen sayılır. Apart tarzı bir dairemiz var. Orayı kiraya veriyoruz. Ve kayınpederim kendisine ait çok da güzel, rahat ettiği bir odası var. Kliması, televizyonu, bütün banyosu, duşu içinde olan bungalov bir odası var restoranın üst katında. Orada da kendi düzenini kurdu ve yıllardır yaz aylarında sezon bitene kadar kayınpederim restoranda kalıyor.
Yani yazın aylarında kayınpederim evde değil. Kışın evde oluyor. Çünkü restoranın bütün bahçesindeki malzemeler toplanıyor. Şimdi biz restorantı bir açılış bir kapanış yapılıyor. Tabii sezonun başında bir açılış yapılıyor. Bir de sezon sonunda işte ne bileyim Ekim gibi Kasım gibi artık iyice rüzgarlar, soğuklar, çamurlar, yağmurlar başladığı zaman dışarıdaki malzemelerin hepsi toplanılıyor. Toplanıldıktan sonra ana binaya bütün malzeme çekildiği zaman artık böyle geceleri hırsızlık için ya da ne bileyim hani malımıza bir zarar verilmesini engellediğimiz için, her şey içeride kaldığı için sandalyesinden tutun bütün malzemeleri. O zaman artık kimsenin restoranta kalmasına gerek kalmıyor. Öyle durumda zaten restoran kışında kapalı bu arada, kayınpederim restorantı. Annem geçen kış mesela açmıştı, bu sene açar mı bilmiyorum ama ben açmasından yanayım bu arada. Kayınpederim aynı zamanda inşaat ustası, çatı ustası, demir ustası, asıl demir ustası ve onun kışın işleri çok güzel oluyor inşaatta. Bir sürü iş teklifi aldığı için de kışın restorantı açmaya, evet anneciğim alabilirsin bir tanem. Kışın restorantı açmaya değmediği için, çünkü turizm yerinde işletmesi ve o denli işi yok. Restoranta daha çok yoğunluk veriyor. O zaman da tabii ki evine geliyor. Evde kalıyor bütün kış. Yazın sezon başında yine gidiyor restoranta. Hem restoranta sahip çıkıyor hem malzemelere sahip çıkıyor ve geç kapatıyorlar. En önemlisi de bu. Orası mesela gün oluyor işte müzikli de ortam olduğu için aynı zamanda saat 4'e kadar 5'e kadar müşterisi oluyor. Gündüz sıcaklarda kimse gezmediği zaman akşamları daha böyle tatilde ikiyle insanlar sonuçta tatildeler, istedikleri gibi istedikleri saate kadar dışarıda kalabiliyorlar. Yani toparlama yapacak olursam ne demek istediğimi anladınız. Neden kaldığını da anlattım. Hani şey gibi algılansın istemiyorum. Kayınvaliden, kayınpederin ayrı mı? Ne bileyim bir sorun mu var? Kayınpederimle kayınvalidemin Allah'a şükür hiçbir sorunları yok. Kayınvalidem evde yalnız. Yazları yalnız derken zaten görümcem aşağıda kendi evinde kalıyor. Biz kendi evimizde kalıyoruz. Zaten sadece yatmadan yatmaya herkes odasına çekiliyor. Onun dışında gün içerisinde zaten hep beraberiz. Yani ben aşağı iniyorum. Kayınvalidem bahçede. Şey bir aileyiz yani, nasıl söyleyeyim size. Zamanlı beraber geçiren bir aileyiz. Yani durum ondan ibaret. Kayınvalidem, kayınpederim ayrı değiller. Kayınpederim restoranda işinden dolayı kış yazları orada kalıyor. Kışları geri evine geliyor. Burada aşağıda kayınvalidemle kalıyor. Öyle. Aslında bazen düşünüyorum böyle böyle yorumlara cevap vermek zorunda değilim. Çünkü hani benim hayatımın dışındaki bir insanın hayatı merak ediliyor. Mesela bir karı kocanın ayrı olması ya da ne bileyim nerede yatıp kalktığı, nerede yaşadığı, bunlar bana göre özel. Ben açıkçası izlediğim kanallarda bir şey merak etsem bile bu tarz şeyleri sormuyorum, soramıyorum, bilmiyorum ama sizi de anlıyorum, hiç kızmıyorum. Gerçekten anlıyorum. Çok dikkatli izleyicilerim oluyor. Bana gerçekten çok emek harcayan, Allah hepinizden razı olsun. Emeklerinize sağlık.
Sizlerin sayesinde zaten para kazanıyoruz. Bunu hiçbir zaman inkar edemeyiz. Sizler izlemezseniz, algoritma çünkü YouTube'da böyle çalışıyor. Siz izlemezseniz, tıklanma olmazsa, beğeni olmazsa, yorum olmazsa biz para kazanmayız yani. Tabii ki emek verdiğiniz, zaman harcadığınız, kafanızı yorduğunuz insanla ilgili de çevresinde ya da ailesinde birisiyle ilgili bir şey merak ettiğiniz zaman çok açık bir şekilde sorabiliyorsunuz. Bunlar da normal. Kızmıyorum dediğim gibi. Ha, sadece şunu söylüyorum. Mecbur değildim aslında bunu cevaplamaya ama yani cevaplamış oldum. Öyle söyleyeyim. Sizleri çok öpüyorum. Bu ikinci vlogu bitiriyorum. Üçüncü vloga başlayacağız. Üçüncü vlogda artık şu pişimizi falan kızartırız. Tahminimce herhalde motorla ben hem restoranta bırakırım kayınpederim görümceme hem de Yusuf'a götürürüm sıcak sıcak yesin. Çünkü saat daha 7.30. Şimdi birazcık daha mayalanmasını bekleyeceğim. Ondan sonra aşağı ineceğim. Kayınvalidemin yanında yapacağız. Üçüncü vlogu da kaçırmayın. Sizleri öpüyorum. Allah'a emanet. Bay bay.